Ali Kemal. Bu kadar büyüdün demek ha. Büyümüşsün ama hala silah atmayı öğrenememişsin. Öldürecek miydin o kumandanı? Hı? Kim verdi o silahı sana? Kim söyledi ateş etmeni? Güzellikle konuş. Kimin adamısın sen?
Asıl sen kimin adamısın?
Tembellik yapmayın. Durmayın. Hadi. Daha çabuk. Çabuk. Tembellik yok.
İyi misin? Hey, doldu bu. Sen taşısana.
Asnosi. Sıra önde.
Görmüyor musun? O hasta.
Bana ne? Osmanlı toprağı mı zannettin? Emir veremezsin.
Taşı dedim Bulgarı.
Sen kime küfür ediyorsun?
Kalkma! Haksızsınız!
Lapste!
Kendi adamlarına da mı kinlisin kumandan?
Onlar benim adamım değil.
Peki sen kimin adamısın?
Ben kimsenin adamı değilim. Neden bırakmadın öldürsünler?
Yaşıyorsan bir sebebi var kumandan. Her zerrenin, her oluşun mümkünü vardır.
Ölümün yok mu?
Doğrusun. Vakti geldiğinde ölmek de lazım. Ama vakti geldiğinde. O vakte kadar vazifemiz neyse oyuz. Hiç kimsenin adamı değilim demiştin ya. Değil. Herkes birilerinin adamıdır.
Kim emir verdi sana? Silahı nereden buldun? Cevap ver.
Sen cevap ver. Neredeydin bunca yıldır?
Kimlerdensin dedim, konuş.
Sen konuş. Anama bize ne oldu hiç mi merak etmedin?
Ali Kemal.
Kendi ananı da mı merak etmedin? Hala dua okur durur senin için. Kızların babasız büyüdü. Hiç mi için yanmadı?
Şimdi kulağını aç, beni iyi dinle. Senin canını bağışlıyorum. Ama en ufacık bir hatanda, küçücük bir kabahatin olursa vazifem neyi gerektiriyorsa onu yaparım. Anladın mı?
Öğrendim. Sen benim babam değilmişsin. İyi ki de değilsin.
Tutuklu bir kadın ve bir genç var, onları görecektim.
İzne tabi.
Kimden izin alacağım?
Benden.
Gündüzkü karşılaşmamız...
Pek tatsız oldu öyle mi?
Cevdet kardeşim ne oldu sana? Bütün bunların bir izahatı yok mu? Bir şey söylemeyecek misin?
Azize'yi görmek istedin demek.
Merak ettim. En azından beni görürse yüreğine su serpilir diye düşündüm.
Hala eskisi gibi vefalısın Tevfik. Ben yokken aileme sahip çıkmışsın belli.
Sen öyle istedin. Sana emanetler dedin. Ben de elimden geleni yaptım. Senin şehit düştüğünü söylediler. Ortalık yangın yeriydi. Onları aldım ve İzmir'e geldim. Birikmiş paramla bir konak aldım, orada oturuyorlar. Kira karşılığı. Azize'yi bilirsin. Minnet etmez.
Bilirim inattır.
Cevdet bir şey söylemeyecek misin? Bu halin kolay hazmedilir bir şey değil.
İnanamıyorsun değil mi?
Doğrusu senin değiştiğine inanamıyorum.
Her şey değişti Tevfik. Sen değişmişsin. Azize değişmiş. Çocuklar. Ben de değiştim. Azize'yi ve Ali Kemal'i al eve götür. Bugüne kadar ne yapmaktaydıysan da aynını yapmaya devam et kardeşim.
Sen nasıl istersen. Selanik'te ne oldu Cevdet?
Her ne olduysa hakikati görmeme vesile oldu. O yüzden müteşekkirim Tevfik. Selametle Miralay.
Albayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.